Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mesela oyun indirdiğiniz zaman o oyunu nasıl internetsiz indireceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar önce bir dakika Google Play'imize girelim. Arkadaşlar şimdi işte en indirirken arkadaşlar internetiniz gitmiyor. Oyunu indirdikten sonra internetiniz gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi şuraya tıklıyoruz. Ne yazalım? Aynen kan montajına tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hangisini yükleyelim? Bakın. Bunlar bakalım mesela hangisini yükleyebiliriz? İndirelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi en kritik noktasına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tam indirilecekken, yani 100 olup yükleniyor dediği zaman internetimizi kapatacağız. Ve evet bakalım diyor ve hemen kapattık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve indi. Ama fakat internetimizi yemedi ama arkadaşlar. Yani bunu demek istiyorum arkadaşlar. Belki YouTube şu an böyle bir video yok. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olma butonuna basıp abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.